Ekranlarda görüyoruz kıymetli hocam, kurban kesmek isteyen vatandaşlarımız birlikte bir büyükbaş hayvan alıyorlar ve daha sonra bu hayvanın korkması veya heyecanlanmasıyla hayvan kaçış gerçekleştirebiliyor. Kaçan hayvanın sakatlanması, hastalanması ya da ölmesi durumunda kurbanımızı nasıl kesmeliyiz, ne yapmalıyız?
Kurbanlık hayvanı alındıktan sonra bir şekilde ölürse hayvan veya kurban olamayacak duruma düşerse, işte söz gelimi öyle bir sakatlanmış ki artık kurban olma niteliğini kaybetmiş. Böyle bir konuma düşerse kurban kesecek insanların durumuna bakılır. Eğer bunlar e, kurbanla yükümlü iseler, yani kurban kesebilecek konumda ise hepsi, yani dinen zengin iseler yeni bir kurban alıp kesmeleri gerekiyor. Kurban kesemeyecek durumda ise e, böyle bir kişi onun yeniden alması gerekmiyor.